Evet başkanım, başlayabilirsiniz.
Değerli basın mensupları, kıymetli sağlık çalışanları. Bizim ilkemiz önce ülkemiz. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız diye yola çıktık. Biz bu yolda çalışanların hak ve menfaatleri için gece gündüz demeden, haksızlığa boyun eğmeden, dik şekilde çizgimizden hiçbir sapma olmadan mücadele verdik, mücadele vermeye de devam edeceğiz. Yol arkadaşlarımızı, bizimle beraber yol yürüyen kardeşlerimizi yalnız bırakmadık, yalnız bırakmayacağız. Kıymetli basın mensupları, Türk Sağlık Sen Sağlık Müdürlüğü İş Yeri Temsilcimiz, Tıbbi Sekreter Hakan Ergün kardeşimiz, kadrosu Kayseri Devlet Hastanesi'nde ama üç yıldır İl Sağlık Müdürlüğü'nde muhtemetlik biriminde cansiperhane, vatanına, milletine, memleketine, devletine, anayasa, kanunlar, yönetmenlikler ve hukuk içerisinde gecesini gündüzüne katarak hizmet etmekteydi. Ta ki ne zamana kadar? Ta ki üç hafta öncesine kadar Türk Sağlık Sen İş Yeri temsilcisi olduğu dönemde İl Sağlık Müdürlüğü'nde çok sayıda Türk Sağlık Sen'e üye yapılınca İl Sağlık Müdürlüğü'nü yöneten kifayetsiz, liyakatsız idareciler makam, mevki, koltuk derdine düştüler. Vay nasıl olur da İl Sağlık Müdürlüğü'nde bu kadar Türk Sağlık Sen'e üye olan personel sayısı artar diye bir telaşa kapıldılar. Biz anlamadık. Niye telaşa kapılındı? Sağlık Müdürlüğü niye telaşa kapıldı? Sağlık Müdürlüğü'ndeki idareciler devletimizin anayasa, kanunlar, tüzükler, hukuk çerçevesinde Türkiye'deki Türk milletine, Türk halkına hizmet etme görevleri vardır diye biliyoruz. Ama ne hikmetse yukarıdan bir el, gizli bir el talimat verdi. Anlı şanlı Türk Sağlık Sen'e hizmet eden, görevi boyunca da çalışanlara hizmet eden, çalışanların hakkını koruyan, on altı günlük yıllık izni yanmasına rağmen gelip buradaki muhtemetlik işlerini, mali işleri tamamlamaya çalışan, Kayınvalidesi rahatsız olup geçen dönemde de yakın zamanda da vefat etmesine rağmen gelip İl Sağlık Müdürlüğü'ndeki işleri tamamlayan, Kocasinan İlçe Sağlık Müdürlüğü emrine, filyasyon ekibine geçici görevlendirilmesine rağmen boş kalan nöbet istirahat dönemlerinde gelip yine Sağlık Müdürlüğü'ndeki işleri tamamlayan Türk Sağlık Sen İş Yeri temsilcimiz Hakan Ergün'ün geçici görevine apar topar otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle son verildi. Biz de sorguladık. İl Sağlık Müdürümüze sorduk. Müdür Bey, ne oldu da bu arkadaşımız devlet hastanesi kadrosunda olmasına rağmen daha önce de devlet hastanesindeki muhtemet arkadaşlarımız rahatsızlandığı için bu personeli geriye döndürün denilmesine rağmen biz bu personeli veremeyiz. Bu personel bizim için bel kemiği denilip geçici görevlendirilmesi iptal edilmemişti. Ama ne oldu da Türk Sağlık Sen İşyeri temsilcisi olduktan sonra mı aklınıza geldi diye sorduğumuzda Sağlık Müdürü ben bir araştırayım dedi. Aynı şekilde sorumlusu olduğu kendi biriminde çalışan Mali İşler Başkanı Mesut Akdeniz'e sorduğumuz zaman Mesut Bey şu cevabı verdi. Hakan kendisi gitmek istiyor. Oysa ki Cuma günü Hakan'la görüşüp Mesut Akdeniz, kardeşim sen gitmek istiyor musun? Muhtemetlikten gitmek isteyen var mı diye sorduğunda maalesef Hakan Ergün, başkanım hayır ben gitmek istemiyorum, burada devam ediyorum diye cevap veriyor. Personel Başkan Yardımcısı Erdal Durnacı'ya soruyoruz. Diyorum ki personelden sorumlu sizsiniz. Burada bir oyun oynanıyor. Burada bir Türk Sağlık Sen'e karşı bir senaryo yazılıyor. Birileri talimat veriyor. Türk Sağlık Sen burada çok üye yaptığı için ne oluyor, ne bitiyor diye bir talimat geliyor. Erdal Durnacı da diyor ki evet diyor, ben geçici görevlendirmeyi sonra, sonra sonuçlandıran, sonlandıran ekibin başındayım diyor. Ben de Erdal Durnacı'ya diyorum ki buradaki personel biriminde çalışmanın tek şartı Sağlık Sen'le olmak.
Bunu yeminle ifade ediyorum. Siz idareciler olarak yanınızda çalıştırmak istediğiniz personele önce sendikasını soruyorsunuz. Türk Sağlık Sen üyesi ise önüne istifa kağıdını, hiçbir sendikaya üye değilse de Sağlık Sen'e üyelik formunu koyuyorsunuz. Bu sizin devlet adamlığınıza yakıştı mı dediğim zaman hiçbir cevap alamıyorum. Hatta dedim ki Kur'an-ı Kerim getirip el basıp yemin edeceğiz. Böyle yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Maalesef cevap susmak oldu. Biliyorsunuz susmak da soruyu kabul etmek demek. Son olarak mutemetlikten sorumlu Mustafa Oğuz'a olayı sorduğumda bakın bir garip durum ki arkadaşlar, devlet memurlarında tebliğ tebellüğü personel çağrılır, yazılı olarak yapılır. Her ne hikmetse kimin neresine dokunduysa Hakan Ergün için pazar günü telefonla aranıyor. Pazartesinden itibaren diyor geçici görevin sonlandı, telefonla tebliğ ediyoruz diyor. Hayırdır arkadaşlar? İl Sağlık Müdürümüz, Mali Hizmetler Başkanımız, Personel Başkan Yardımcımız, yine Mali Hizmetler Başkan Yardımcımız, siz devletin makamında kime hizmet ediyorsunuz? Bu makam seksen dört milyon Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatlarının size kendilerine hizmet için emanet ettiği makam. Eğer ki o makamda Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatlarına değil, bir gruba, bir güruha, bir oluşuma hizmet edecekseniz buradan hepinizin huzurunda sesleniyorum. Hodri meydan, sendikacılık yapmak erlerin işidir. Er meydanlarında alanlardır. Gücünüz yetiyorsa, mertseniz alanlara bekliyoruz sizi. Yalnız o ballı börekli koltukları bırakacaksınız. Çıkacaksınız karşımıza, mert gibi sendikacılık yapacaksınız. Hodri meydan. Meydan burada. Sizi de meydana davet ediyorum. Öyle devletin size emanet ettiği koltuklara güvenerek size bağlı olan personellere mobbing yapmaya, yönlendirmeye, başka şeylerle onları sıkıştırmaya, kontrol altına almaya sakın kalkışmayın. Karşınızda dimdik, cesur yürek, Türkiye sevdalıları, Türk Sağlık Senleri, Türkiye Kamu Senleri görürsünüz. Haddinize değil, haddinizi bilin, haddinizi bilmiyorsanız da biz had bildirmeyi çok iyi biliriz.
Bakın değerli basın mensupları, İl Sağlık Müdürümüzü daha önce de bu konuda uyardık. Bir örneğini de size söylemek istiyorum. Bundan yanlış hatırlamıyorsam iki yıl öncesine kadar İl Sağlık Müdürümüzün makam şoförü vardı. Arkadaşımızın kadrosu yüz on iki acil sağlık hizmetlerinde ama İl Sağlık Müdürlüğü'nde makam şoförlüğünü yapıyor. Bu arkadaşımız daha çok para kazanabilmek için fazla mesailerini, yemek ücretlerini, nöbet ücretlerini, performans ücretlerini çalışmadığı, hak etmediği halde yüz on ikiden göstermiş. Biz defalarca uyardık, defalarca uyardık. Bir sağlık müdürünün makam şoförüne bu haksız kazançın yakışmadığını belirttik. Bir yıl boyunca mücadele ettik. En sonunda bu mücadelemiz sonuç verdi. Sağlık müdürü makam şoförünü aldı. Sağlık müdürünün makam şoförüne de haksız kazançtan dolayı on beş bin T L zimmet çıktı. Bizim mücadelemiz bu. Haksızlığa karşı mücadele ediyoruz. Şu açık ve net. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. İşte burada sizin karşınızda haksızlık karşısında susmayanların, cesur yüreklerin meydanlarda, alanlarda olduğunu bir kez daha ifade ediyorum. Haksızlık karşısında susanlar da koltuklarında oturuyorlar. Onları da Allah'a e, havale ediyorum. Biz diyoruz ki haksızlık karşısında gücünüz yetiyorsa elinizle, gücünüz yetmiyorsa dilinizle, o da yetmiyorsa buğz edin diyoruz. Ben de diyorum ki haksızlık karşısında eliyle, diliyle buğz ederek mücadele edenlere selam olsun. Haksızlık karşısında susanlara da Allah bildiği gibi yapsın. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Bir insert görüntüleri alacağız da tekrar aynı şekilde durabilir misiniz arkadaşlar?
Değerli basın mensupları, bu arada da şunu özellikle belirtmek istiyorum. Sizin huzurunuzda Sağlık Müdürümüz, Mali Hizmetler Başkanımız, Personel Başkan Yardımcımız ve Mali Hizmetler Başkan Yardımcımız. Sağlık Müdürümüz Ali Ramazan Belli, Mali Hizmetler Başkanımız Mesut Akdeniz, Personel Hizmetleri Başkan Yardımcımız Erdal Durmacı ve Destek Hizmetleri Başkan Yardımcımız Mustafa Uğuz'a da sizlerin huzurunda yukarıdan gelen talimatı yerine getirip keyifleri yerine geldiği için kendilerine sevinç kınalarını sunuyorum. Sevinç kınalarını da güzel güzel kullansınlar. Talimatları yerine getirdiler. Talimat aldıkları kişi mutlu olmuşlardır. Arkadaşlar da mutlu olmuşlardır. Kendilerine sevinç kınalarını takdim ediyorum. Sağ olun.